Hepinize merhabalar. Bu videoda Steam'den yüklediğimiz bir oyunu nasıl yedekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için Steam'i açıyoruz. Sol üstte bulunan menüde Steam seçeneğinin üzerine geliyoruz ve açılan menüden oyunları yedekle ve geri yükle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede herhangi bir şey değiştirmeden ileri butonuna tıklıyoruz. Yedeklemek istediğimiz oyunu seçiyoruz ve ileri butonuna tıklıyoruz. Daha sonra göz at butonuna tıklıyoruz ve yedeklemeyi nereye yapacağımızı seçiyoruz. Seçeceğimiz yer bilgisayara taktığımız bir U S B bellek, harici disk ya da bilgisayardaki bir sabit disk olabilir. Seçimi tamamladıktan sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Yedek dosyanın adını belirledikten sonra tekrar ileri butonuna tıklıyoruz. Bu sayede yedekleme başlamış oluyor. İşlem tamamlandıktan sonra yedekleme klasörünü aç butonunu kullanarak dosyaları görüntüleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.